Arkadaşlar merhaba. Bugün geçen yaptığımız işleme devam edeceğim. Ee, konsola şeyi sürdüm. Macunu sürdüm. Kurudu. Bir iki gün geçti aradan. Bu ara işlerim vardı. İşlerimi hallettim. Ee, bir anda arabanın yanına gidip durdum. Araba bu hafta veya önümüzdeki hafta inşallah çıkacak. Kaporta işlem falan bitecek. Çünkü araç komple kaportaya girdi. Biraz uzun sürdü. Bazı aksaklıklar oldu. Ne oldu? İşte kaporta yapan arkadaş korona oldu. on dört gün, on beş gün işte gelemedi. Sonra cenazesi oldu, şu oldu, bu oldu. Tek kişi yapıyor. Bir iki kişi değil. O yüzden böyle uzadım. Neyse biz şimdi e, yaptığım işe geri döneyim. Şimdi zımpara aşamasındayım. Zımparası bittikten sonra aklımda başka bir şey var. Onu da size göstereceğim. Onun da uygulamasını yaparım belki. Ama bunu yapmazsam eğer kesinlikle şey yapmayı düşünüyorum. Yeni aldığım konsolun içinden dolayı hani çatlaklı falan oluyor ya ileriki dönemlere doğru. Onu önlemek için içten bir işlem yapmaya niyetim var. Ee, ses yalıtımı aldım. O da arkamda şu an. Onu da göstereyim birazdan. Onlardan aldım beş paket, yani beş ambalaj olarak aldım. O konsolun, hem bu konsolun içine yapmayı düşünüyorum hem de e, gösteren, yani aldığım torpidonun içine ondan yapacağım. Ondan hariç bir işlem daha yapacağım. Onu da anlatacağım ileriki dönemde ne yapacağımı, ne edeceğimi. Yani şu araba bir çıksın, her şey arabanın çıkmasına bağlı. Ben de yavaş yavaş bunları hazırlıyorum. Şimdi zımpara işi var. Zımpara işine geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, yarım kalan işimiz buydu. Buraya macunu falan sürdük komple. Şunu şöyle koy. Şimdi zımpara işimi kaldı. Bunu şu şekilde kalın zımpara arkadaş. En kalından aldım. Kalın var. Ondan sonra da şöyle bir ince zımparam var. Bu arada dediğim yalıtım malzemesi de şu. Simsef. Bunun üstüne bir katta e, kalın sünger gibi olandan yapacağım. Neyse ben şimdilik buna geçeyim. E, yarın arabanın yanına gideceğim. O zaman da arabayı size göstermeye çalışırım. Bu ara arabayı çekemedim hiç. Malum bazı sıkıntılar falan geldi başımıza. Telefon çalındı falan filan. Bunların hepsini araba çıksın. Arabada ne oldu, nasıl, ne kadar masraf yaptık, işte ne aldım, ne bitti. Araba bu arada çıktıktan sonra da elektrik tesisatları da gözden geçecek. Onları unutmamak için. Neyse şimdi ben videoya döneyim. Hem videoya hem işime kaldığım yerden devam edeyim. Şimdi zımpara yapacağım arkadaşlar. Şimdi zımparayı ben yaptım. Şu anki biraz dışarıda işim var. Dışarı çıkacağım tekrar. Ee, şu anlık bu. Yavaş yavaş şeklini almaya başladı. Bunun üstünü temizleyip Bu taraf taş gibi oldu, sıkıntı yok ama bu taraftan şu geçen gösterdiğim yere şurayı şuradan şöyle var. Bir de şurada var. Burayı yapmamıştım ben zaten. Burayı çok ince bir işçilik yapmıştım. Bu kısımlar var. Dediğim gibi buralara bak şuralar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurası şöyle komple çatlak. Bu işte dediğim gibi yani üstüne kargo düşmüş veya koymuşlar. Ben düzelteyim derken bunlar iyice kırıldı. Şimdi onun çilesini çekiyoruz burada. Yapacak bir şey yok. Yapacağız artık bunu yavaş yavaş. Şunlar kalkıyor. Bunlar keşke bu işi yapmadan önce bunları bir kaldırsaydım da direkt onun üstüne yapsaydım. Ama sorun değil. Bunu da artık yani internette araştırırken bakıyorum kim nasıl nasıl ediyor diye. Yabancı sitelerde çok güzel uygulama yapanlar var. Bir de hani hangi tür malzeme kullandıklarını falan gösteriyorlar. Onları gördüm. Ee, oradan birkaç tane bir şeyler kaptım. Onları deneyeceğim. Biraz pahalı malzemeler ama sonuçta bir kere yaptım arkadaşlar. Bir daha insan geri dönmek, yani bu, bu işlerle uğraşmak istemiyor. Çünkü tekrar bu işe döndüğü zaman olmuyor abi. Tekrar yap, tekrar yap. Tamam, belli bir yere kadar zevkli ama dışarıda bu işe kim bilir ne kadar para isterler bilmiyorum ama yani bu şekilde özellikle yaparlar mı onu da bilmiyorum. Sormadım, araştırmadım da. Kendi direkt kendi yapma kararı aldım. Neyse arkadaşlar. İleriki videolarda görüşürüz. Bugünlük bu. Ee, dediğim gibi bunu şu malzemeden aldım. Simselt diye geçiyor. Bilirsiniz zaten bunu. Bir dakika. Evet. Şimdi bundan aldım. Bundan kaplayacağım. Şöyle göstereyim. Bunlardan beş tane aldım bu şekilde. Bu beş tanesi hem arabaya hem buna hem torpidoya yeter inşallah diye düşünüyorum. Yetmese de bir daha alırız. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.